Merhabalar, hoş geldiniz. Ben Tolga. Yaklaşık son bir aydır madencilik hakkında YouTube kanalımızda videolar yayınlıyoruz. Bunun üzerine bu konuyla ilgili sizlerin ilgisi oldukça yüksek. İçerik üretmeye devam ediyoruz. Bugünkü videomuz Nimiq hakkında olacak. Biz bu coin'in madenciliği nasıl yapılır onu anlatacağız. Öncelikle coin'in market cap'teki değeri, piyasadaki değeri arkadaşlar 0.05'e yakın 5 cent civarında. Burada da genel bakış kısmında da tüm zamanlar olarak seçildiğindeki grafiğini görüyoruz. Bu grafikte görüldüğü üzere yani yükseliş trendinde olan bir coin arkadaşlar. Ben bu coin'i bu seviyelerdeyken kazmaya başlamıştım ve zamanında sattım ben bunları. Satmasaydım yani yükselmiş, şimdi satardım aslında, daha karlıydı. Onun dışında Nimiq şu anda KuCoin'de hacimli bir şekilde listeli, Hotbit'te listeli ve 3-5 tane daha borsada listeli halde. Şimdi bizim bu Nimiq'in madenciliğine başlamadan önce şuradan Create Account'tan bir hesap açmamız gerekiyor. Benim hali hazırda bir hesabım var. Sizlere göstermek için yeni bir hesap açacağım. Yeni bir hesap tıklıyorum arkadaşlar. Buradan bir tane önemli değil, herhangi bir avatar seçmemiz gerekiyor. Avatarı seçtikten sonra bu şekilde cüzdan adresimiz tanımlanmış oluyor. Bunu da tamam diyoruz ve bir tane şifre oluşturmamız gerekiyor. Şifreyi oluşturuyorum. Tekrarını yazıyorum. Burada size bir dosya indirmenizi söylüyor. Bu dosyayla birlikte şifreye gerek duymadan hesabınıza girmiş olacaksınız. İndirdim. Devam dediğim zaman hesabımız açıldı. Şimdi burada bir tane ünlem işareti var. Buradan backup, yani buradaki arkadaşlar hesabımıza erişemediğimiz zaman, şifremizi ya da dosyamızı unuttuğumuz zaman girmemizi sağlayacak 24 tane kelimenin aslında kaydını almış olacağız. Buradaki 24 kelime de bu şekilde. Bunları bir yere not almanız gerekiyor. Not aldıktan sonra, hatta not alalım. Şöyle gösterelim. Buraya not aldım. Not aldıktan sonra tamam dedim. Diyor ki 7. kelime nedir diyor. 7. kelime adaptmış arkadaşlar. 12. kelime neymiş? Prison'mış. Prison'ı seçiyorum. 23. kelime about'muş. Seçtim. Ve bu şekilde bunu tamamlamış olduk. Artık biz hesabımızı güncelledik ve hesabımız oluştu. Hesabımızı oluşturduktan sonra Web sitesi üzerinden nasıl madencilik yapılır? Hemen onu göstereceğim. Bu video biraz uzun olabilir. Çünkü çok detay var. Biraz yani oldukça kısa anlatmaya çalışacağım. Böyle bir web sitesiyle karşılaştık. Biz burada web sitesi sayesinde bu web sitesi üzerinden madenciliği başlatabileceğiz. Burada bir dünya haritası var. Şuradaki sarı noktalarda bal peteği gibi mi diyeyim, kovanı gibi mi diyeyim. Bunlar da aktif olarak madencilik yapan kişiler arkadaşlar. Sizin burada şimdi şöyle toplamda buradaki dünya üzerindeki toplam web sitesi üzerinden madencilik yapanların toplamdaki hash rate'i yazıyor. 13-14 gigahash olarak arkadaşlar bir madencilik yapılıyor. Burada da benim kazdığım var. Bu sizin muhtemelen başlamayacaktır. Şuradan sizin öncelikle hesabınıza az önce oluşturmuş olduğunuz cüzdana girmeniz gerekiyor. Girdikten sonra şu benim bakiyem bu arada. Buna buradan mining pool ünlem işaretine tıklayın. Bir tane havuz seçin. Bunu seçebilirsiniz. Şimdi burada geldiğiniz zaman size join kısmı aktif olacaktır. Buna tıklamanız lazım. Leave'i görmeniz lazım. Yani ayrıl demek. Yani ben buna katıldım şu anda. Katıldıktan sonra şurada my hash rate yazıyor. Bakın ünlem işaretine bastım. Burada diğer videolarımızda da bahsetmiştik. Bizim işlemcimiz üzerindeki toplam 12 tane mantıksal işlemcinin ne kadar kullanmamız gerektiğini seçmemizi istiyor. Ayarlamamız gerekiyor. Bunu bilgisayarı kullanıyorsanız yani 6 yapın, 7 yapın. Kullanmıyorsanız da hepsini seçebilirsiniz. Yani yükselttikçe daha çok hash alabileceksiniz. Burası bu şekilde arkadaşlar. Site üzerinden buradan bu şekilde yapılıyor. Bunu anladığınızı umuyorum. Burayı bu şekilde anlatabilirim. Daha sonra Windows üzerinden bir program kuracağız. Bakın şurada ekosistemin altında Apps kısmı var. Buradan bir program kuracağız. Bu programda gerekli ayarlamaları yaptıktan sonra hem ekran kartımıza hem işlemcimizde bakın şuna tıklıyorum. Albert Montes Miner arkadaşlar. Buna tıkladım. Bu geldi. Daha sonrasında bunu download diyorum. Windows Installer'a tıklıyorum. Dosyamız iniyor. Ben indirmeyeceğim. Bir tane program iniyor. Onu kuruyorsunuz. Normal standart kurulum. Kurduktan sonra bu geliyor. Bu simge geliyor Windows üzerine. Böyle bir program. Çift tıklıyorum. Şimdi buraları iyi dinleyin arkadaşlar. Burada GPU ve GPU yani işlemci ve ekran kartı kısmı var. İkisinin ayarlarını ayrı ayrı yapacağız. Sizin burada bu adres boş olacak. Buradan ayarlara girin. Buradan oluşturduğunuz, şuradaki oluşturduğunuz cüzdan adresi vardı ya. Şunu, bakın şunu yazacaksınız.
Bunu buraya yazın. Buralar otomatik gelecek. Şimdi işlemci ayarlarıyla başlayalım. Burada hani 12 taneydi. İşte ne kadarını kullansın bu diyor. Ben 10 tanesini seçtim. Bu da işlemci önceliği. Yani 10 tane kullanırken 5 tanesini öncelik bu mining'e ver diyor. Hani farklı programlar kullanıyorsanız önceliği ona verecek. En son işlemciyi madencilik olarak kullanacak. Yani bunu 8 yaptıysanız bunu da 4 yapın. Onun dışında burada başka bir şey yok. Buradan ne kadar hash alacağınızın testini yapabilirsiniz. Şimdi yapmayacağım. Zaten kazınca göreceksiniz arkadaşlar. Burada anakart ekran kartının ayarlarını yapacağız. Ekran kartında burayı 0 yazarsanız otomatik olarak kendisi buralara atamaları yapacaktır. Sisteminizi tarayacak ve buralara gerekli ayarları yapacaktır. Ben o ayarları değiştirdim. Bunları yaptım. Bunlar daha fazla hız veriyor bana. O yüzden bunları yaptım ben. Siz otomatik olarak bırakabilirsiniz. Hiçbir şekilde karıştırmayabilirsiniz. Fakat bunları da yapabilirsiniz. AMD kullanıcıları öncelikle. Nvidia kullanıcıları hiçbir şeye dokunmasın. Burayı 0 yapsın. Buradaki rakamlar atansın. Daha sonrasında okeylenmiş olur arkadaşlar. Bunu da yaptıktan sonra şu simgeye basın. Bu simgeye bastıktan sonra bizim buraya havuzlar gelecek. Şimdi arkadaşlar burada havuzlar var. Ice Mining varmış arkadaşlar. Diyor ki 5 tane olursa diyor, 5 tane biriktirirsen hesabında, 5 tane kazarsan 1 saat içerisinde öderim diyor. Fee almam diyor. Fakat bu değişken, bu kampanya falan yapmıştır. Buna çok bakmayın. Yani sıfır değildir bu, illaki bir komisyon alıyordur. Onun dışında 5 tane biriktirirsen 3 saat içerisinde sana gönderirim. %1 fee alırım diyor Nimpool. Blank Pool birikeni 2 saat içerisinde 2 saatte bir ödeme yaparım diyor açıkçası. Şu kadar da fee alırım diyor. Ice Mining'de 75 tane biriktirirsen 2 saat içerisinde atarım diyor. Yani 2 saat içerisinde 75 biriktirirsen atacağını söylüyor. Vereceğini söylüyor hesabına. Bu da bir nokta, bu niye fazla? Şimdi arkadaşlar, şimdi buradakiler 2 saatte bir size birikeni attığı için otomatik olarak sürekli sizden fee kesecektir. Komisyon alacaktır. Ama bu 75 tane birikince bu kadar aldığı için benim tercihim Ice Mining. Ben bunu ayarladım. Tercih sizin. Yeni başlayanlar şunları bir seçebilir. 2 saatte bir ödeme alabilir. Hem ne kadar kazdığını falan hesaplarsınız. Daha sonrasından buna geçmeniz sizin için iyi olur. Ama öncelikle bunu denersiniz. Blank Pool'u yaparsınız. 2 saat sonra ödemenizi alırsınız. 2 saatte ne kadar geldiğini öğrenip günlük ne kadar kazdığınızı çıkartmış olursunuz. Reel olarak, hesaplamasından hariç olarak.
Daha sonrasında buna geçiş yaparsınız. Bunu anlattıktan sonra şuradan işlemciye tıkladım. İşlemciye geldikten sonra şimdi buradan havuz seçmeniz lazım. Havuzu az önce özelliklerine bakmıştık. Hangisini istiyorsanız select kısmına bastıktan sonra o havuza bağlanmış olacaksınız. Bu işlemi bu ikisinde de ayrı yapmanız lazım. İşlemci ve ekran kartının havuzlarını farklı seçebilirsiniz. Bunu da seçtikten sonra aynısını seçin ama. İkisini de seçtikten sonra havuz seçme işimiz de bitiyor. Daha sonrasında biz şu an Start Mining dediğimiz anda bizim madenciliğimiz başlayacak. İşlemciye Start Mining diyorum. Evet. İşlemci miningimiz başladı. Şimdi ekran kartının madenciliğine Start Mining diyorum. Ekran kartının da madenciliği başladı. Ekran kartımız 183 kHz üretirken işlemcimiz 34 kHz üretiyor. Anlık olarak üretimlerimiz bu şekilde arkadaşlar. Seçtiğimiz havuza göre cüzdanımızda birikenler biriktikten sonra seçtiğimiz havuzda 2 saat sonra atıyorsa 2 saat, 3 saat diyorsa 3 saat sonra eğer biriktirebilirsek, şartları sağlayabilirsek cüzdanımıza aktarılmış olacak. Onun dışında benim anlatacaklarım bu kadar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Telegram gruplarımıza katılın, duyuru gruplarımıza katılın arkadaşlar. Oradan bana da ulaşabilirsiniz. Sorularınızı yanıtlarım. Size yardımcı olmaya çalışırım. YouTube kanalımıza da abone olmayı unutmayın. Beğenilerinizi esirgemeyin. Hoşça kalın.